Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere başarılı oyuncu Binnur Kaya hakkında bilgiler vereceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yorum kısmında da fikirlerinizi, düşüncelerinizi, hayran olduğunuz ünlüleri belirtirseniz yorumlarınızı dikkate alıyor olacağım ve onları değerlendirerek yeni videolarla karşınızda olabileceğiz. O yüzden yorum kısmında isteklerinizi, sevdiğiniz ünlüleri hakkında bilgiler edinmek istediğiniz ünlüleri belirtirseniz çok mutlu olurum. Şimdi Binnur Kaya hakkında bilgiler vermeye geçebiliriz. Binnur Kaya 19 Nisan 1972 tarihinde Ankara'da dünyaya gelmiştir. 1,63 santim boyundadır. Burcu Koç'tur. Binnur Kaya ailesi hakkında şu bilgileri vermiştir bizlere. Ankara'da doğup büyüdüm. Aslen Adanalıyım. Babam emekli gazeteci, annem ise ev hanımı. Bir ablam var. Ablam ODTÜ İktisat mezunu. Hazinede çalışıyordu. O da emekli oldu. Bir de yeğenim var. Hayvanlarımız vardı aileden. Onlar da ailenin bir parçasıydı. Annem hep şöyle diyordu. Kızım tiyatro oku ama aynı zamanda açık öğretime gir. Bir mesleğin olsun, maaşlı bir işin olsun, sigortan olsun. Oyuncu olma kararım baştan aile için de endişe verici karşılandı. Doğal olarak düzenini nasıl kuracak, hayatı nasıl başlayacak, bitirince ne yapacak diye düşündüler. Ama şimdi çok mutlular. Tiyatro ile yaşamak o zaman zordu. Bilkent'te tam burslu okuyordum ve o yüzden de sürekli iyi not almam gerekiyordu. Aksi takdirde bursum kesiliyordu diyerek ailesi hakkında ve oyunculuğa nasıl başladığı hakkında bilgiler vermiştir bizlere. Binnur Kaya'nın çocukluk dönemi ise kendi anlatımıyla şöyle geçmiştir. Çocukluğum Ankara'da geçti. Bu sebeple Ankara benim için gittiğim zaman gözlerimin yaşardığı, dönerken de çok zorlandığım bir yer. Çünkü harika bir çocukluk geçirdim. Çocukluk arkadaşlarım, ailem, anılarım. Ankara dönüşü İstanbul hep zor oluyor. Duygulu geçiyor. Huzurlu bir çocukluğum vardı. Babamın bana çocukken söylediği ilk şey yalan söylemek ve küsmek yok oldu. Yalansız büyüdük. Çok kıymetli o yüzden. Çok kıymetliydi o yüzden. Mutlu, huzurlu ve sokakta oyunlar oynadığımız yıllardı. Sokaktan yeşil nohut aldığımız zamanlardı. 80'lerin ilk yıllarında geçti çocukluğum. Mahalle kültüründe büyüdüm. Çocukken kapıcı olmak istiyordum. Şimdi apartman görevlisi diyorlar. Ama o zaman kapıcı diyorduk. Hasır sepetleri vardı. Ekmek ve süt dağıtıyorlardı. Gazete veriyorlardı. Apartmanı Arap sabunuyla siliyorlardı. Mis gibi kokardı her yer. Bahçeyi suluyorlardı. Ağaçları buduyorlardı. Kapıcı demek benim için bu demekti. Herkesle iyi ilişkileri olan biriydi kapıcı. Çok da insan tanırlar. Annemlere biz niye kapıcı değiliz diye ağlarmışım.
Sonra kuzuları, koyunları çok sevdiğim için çoban olmak da istedim. Bir ağacın dibinde oturup kaval çaldıkları için çok güzel geliyordu. Müziği çok sevdiğim için operacı olmak da istedim. Oyuncu olmak dışında her şeyi olmak istedim yani diyerek çocukluğu hakkında bizlere bilgiler vermiştir. Eğitimini ise Bilkent Üniversitesi Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesi Tiyatro Bölümünde okuyarak tamamlamıştır. Hayatının dönüm noktasını ise Binnur Kaya bizlere şöyle açıklamıştır. Karşı apartmanda oturan Gülay teyze diye bir komşumuz vardı. Gülay teyze bir gün "Binnur sen tiyatrocu olsana" demişti bana. Çünkü hep taklitler yapıyordum, onları güldürüyordum. Ankara'da Metropol Sineması'nın açtığı amatör tiyatro sınavlarına girdim. Ne Shakespeare biliyorum ne başka bir şey. Öyle doğaçlama bir şeyler yaptım ve kabul edildim. Öyle başladım oyunculuğa. Sahnede olmayı çok sevdim diyerek hayatındaki dönüm noktasını anlatmıştır bizlere. Oyunculuğa ilk adımını ise Kaynanalar dizisiyle atmıştır. Yıldızının parladığı ve daha çok kitleye ulaştığı dizi ise Yabancı Damat dizisiyle olmuştur. Bu dizide Nazire Demir karakterini canlandırmış ve izleyici tarafından çok sevilerek izlenmiştir ve çok beğenilmiştir. Kişilik özelliklerini ise şöyle tanımlıyor Binnur Kaya. Samimi, doğal, duygusal, dürüst ve inatçı bir kişiliğinin olduğunu söylemiştir. En sevmediği huyunun ise inatçı olması olduğunu söylemiş. Bu törpülemeye çalışıyorum. İnatçılığım yüzünden esnek bir bakış açısına sahip olamadığımı düşünüyorum diyerek inatçı olmasını eleştirmiştir. Düşünce yapısını ise şu şekilde açıklamıştır Binnur Kaya. Televizyonda kendimi izlemeye hala alışabilmiş değilim. Çok acayip bir duygu. Aklım almıyor. Görüyorum ve sonra unutuyorum. Bütün işlerimi seyrederim. Ben nasıl oynadım ona bakarım. Işık nasıl, yönetmen nasıl, senaryo nasıl ilerlemiş. İşin tamamına bakmak için izlerim ama hala alışamadığım bir duygu. İlk yıllarımda televizyonda gözüküyor sonra bitiyor diye düşünüyordum. İnsanlar da tanıyorum ama nereden durumu oluyordu. Ben oyuncuyum, televizyondan tanıyorsunuz diyemiyordum. Tanınacağım hiç aklıma gelmiyordu diyerek hala kendisini televizyonda görmesine alışamamıştır. Binnur Kaya'nın ilk sinema filmi deneyimi Kaçıklık Diploması isimli filminde olmuştur. Aşk hakkında da şunları söylemiştir. Aşk her şeyde var, hayata nasıl baktığınla ilgili diyerek kısa ve öz bir açıklama yapmıştır. Mesleği hakkında da Binnur Kaya şunları dile getirmiştir. Keder ve hüznün mizahı beslediğini ve bütün bu hüzne, acıya ancak mizahla katlanılabileceğini düşünüyorum. Acıyı bal eylemek gibi. Benim sevdiğim mizah da oradan doğuyor.
Chaplin, Buster Keaton'da da bu vardır. Biz de Kemal Sunal ve Şener Şen'in filmlerinde bu acıklı mizahı görürüz. Türkiye'de kadın komedyen olmak zor deniyor ancak benim böyle bir algım yok ve bu tanımı anlayamıyorum. Erkek için ne kadar zorsa kadın için de aynı. Zaten mesleği oyunculuk olan biri için komedi yapmak, güldürebilmek çok zor. Okulun öğrettiği en iyi şey disiplin bence. O şart. Orada bir disiplin var. Yapman gereken şeyler var, kurallar var ve bir sürü eğitmen var. Onların hepsi kendi deneyimlerini aktardığı için çok önemli. Tek bir kaynaktan öğrenmiyorsun. Üniversitede bir sürü eğitmen olduğu için hepsinden aldığım bir sürü güzel şey oluyordu. Bir de Bilkent'te çok şanslıydık. Polonya'dan, Amerika'dan, Azerbaycan'dan hocalar gelirdi. Onlardan başka kültürleri öğrenirdik. Onların eğitim sistemlerine dair şeyler öğrenirdik. Bir de Cüneyt Gökçer gibi hocalarımız vardı. Bunlar büyük insanlar. Oturuşundan, kalkışından, dersteki tavrından, bir anısını anlatışından bile eğer niyetin varsa çok şey öğrenebilirsin diyerek mesleğine bakış açısını, oyunculuğu çok sevdiğini dile getirmiştir. Kariyeri hakkında da, kariyer planlaması hakkında da şunları dile getirmiştir. Oyuncu olarak uzun zamandır hayalim iyi bir televizyon dizisinde oynamak. Çünkü okuma oranı az, eğitim seviyesi tartışılır ülkede televizyon en önemli kitle iletişim aracı. Çocuk yetiştiren anneler sabah kalkıyor, televizyon açıyor. Akşama kadar o televizyonu izliyorlar. Ne verirsen onu alıyor büyük bir kısmı. Benim de hayalim içinde sevgi, saygı, birlik, beraberlik, paylaşma, aile, mahalle ve umut olan bir işte oynamak diyerek kariyerinde güzel bir insanlara faydası olan bir dizide oynamak istediğini söylemiştir. Aslında bu hayali biraz olsun gerçekleşmiş sayılır. Çünkü Kırmızı Oda gibi bir önemli bir dizide psikiyatristi canlandırarak insanlara hem psikiyatrist açısından faydalı oluyor hem insanların duygu durumlarını bir nebze de olsun kendilerini anlamayı ve kendilerini orada görerek hayatlarını değiştirmeyi güzel biçimde başardığını düşünüyorum. Çünkü insanlar birçok şeyi, psikolojik açısından birçok şeyi o diziyle öğrenmiş oldu ve insanlara da gerçekten faydası oldu diyebiliriz. Binnur Kaya'nın kaygıları, hayata karşı kaygıları ise şu şekildedir. Kadına bakış açısı ve kadına uygulanan şiddet ülkenin kadınlarla alıp veremediğine sorusunu sormama neden oluyor. Kadına şiddet bitmiyor. Bizlere, kadınlara hep fedakar olmak öğretildi. Ben demek, ben demek ayıptı, bencillikti. Hep başkaları için yaşadık. Önce başkası vardı. Bu ailenden herhangi biri olur, kocan olur, çocuğun olur, komşun olur, akraban olur, önemli değil. Hep önce başkası, sonra belki sıra gelirse sen. Hep vermeyi öğrendik. Hayır dememeyi öğrendik. Kadın da o kadar fedakar ki, kadın hep affeden, kadın hep kucaklayan, kollayan, hep veren. Dolayısıyla da bir zaman sonra üstüne basılıp geçiliyor. Kadını öldürdün mü, kadına işkence ettin mi, küçük çocukları ki onlara da kadın diyen zihniyetler var. Evlendirdim mi? Gereken cezayı almıyorsun. İyi hal indirimini de alıyorsun, kravat takıyorsan. Böyle bir adalet var maalesef diyerek kadının üzerindeki baskıyı ve kadına olan şiddeti eleştirmiştir. Ve bu olan durumlar hakkında çok kaygı duyduğunu dile getirmiştir. Hayranlık duyduğu kişiler ise şunlardır. Şener Şen ve Haluk Bilginer'e hayranlık duyuyorum. Şener Şen bize verilmiş bir hediye, harika bir insan. Kusur arıyorsun, bulamıyorsun. Harika bir oyuncu. Bir ülkeye adını kazımış bir usta. Hem çok sevilen hem de saygı duyulan biri. Hem her zaman halkın içinde gezer, dolaşır, yürür. Beraber bir reklam filmi de çekmiştik. Olgun Şimşek vardı. Anıları, deneyimleri, bir şeyi oynarkenki hali, tavrı hepsi olağanüstü, paha biçilemez bir şey. Haluk Bilginer için de aynı şeyi söyleyebilirim diyerek hayran olduğu ünlüler hakkında bilgiler vermiştir. Ve bu iki oyuncunun çok başarılı oyuncu olduğunu söylemiştir. Binnur Kaya hakkında sizleri bilgilendirmeye çalıştık. Umarım Binnur Kaya'nın hakkında daha güzel bilgiler edinmişsinizdir ve onu daha yakından tanımanızı sağlamışızdır. Oynadığı Kırmızı Oda dizisiyle de güzel bir başarı elde etmiş ve izleyicinin karşısında takdir kazanmıştır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız çok mutlu olurum.